Çok içiyorsun Sayar. Sonu iyi değil söyleyeyim.
Bu ne ya?
Sakin ol, sakin. Şimdi sana durumu açıklayayım. Bizim çiftlik evindeyiz. Ve tahmin edeceğin üzere de şeref konuğum sensin.
Aksel sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ha? Ellerimi çöz.
Babanla yapmayı en çok sevdiğin şey neydi Kerem? Yok mu? Benim babamla yapmayı en çok sevdiğim şey avlanmaktı. Yılda birkaç kez buraya gelirdik. Keklik çulluk falan avlardık. Konuşurduk, gülerdik, eğlenirdik. Ama artık bunları yapamayacağız. Çünkü senin baban onu öldürdü.
Sen ne diyorsun ha?
Artık yalnız avlanmak zorundayım. Şimdi baban nerede?
Benim babam öldü. Tamam.
Dur.
Karavana.
Vay. Ağlamam bitti yani beni çöz diye.
Vallahi ben ağladığımı hatırlamıyorum.
Neyse, konumuza dönelim. Avda en önemli şey nedir biliyor musun?
Ha.
Takip. Kuşu vurduğunda düştüğü yeri iyi takip edeceksin ki. Hatta bulunduğun yere şapkanı bırakacaksın.
Hı.
Bulamadığında döndüğün zaman ilk ateş ettiğin yerden tekrar aramaya başlayabilirsin.
Çok etkilendim gerçekten. Wow. Yani gerçekten çok cesurca bir şey. Senden kaçan zavallı, silahsız bir hayvanı öldürmek gerçekten çok cesaret isteyen bir iş.
Aksel'le sen mi konuştun? Cevap verir misin bana?
Melis git başımdan.
Lütfen cevap verir misin? Aksel'le sen mi konuştun? Bak Kerem yok ortada, Aksel de yok. Eğer Aksel öğrendiyse Kerem'e neler yapar tahmin ediyor musun bunu?
Melis git başımdan. Ben sana ne dedim? Senin yüzünü görmek istemiyorum demedim mi?
Zeynep, lütfen şu aramızdaki meseleyi bir kenara bırakıp beni dinler misin? Bak, dün Aksel'le konuştum telefonla. Aksel bence Kerem'in peşinde. Çünkü değişik bir şeyler söyledi, bilmiyorum. Öğrendi mi, öğrenmedim ama bir şeyler söyledi, duydum yani.
Nasıl ya? Ne dedi?
Tam olarak anlamadım ama Sayar falan bir şey dedi böyle. Ama bak işte ikisi de okulda yok, görüyorsun. Lütfen ara. Kerem senin telefonunu açar. Yani böyle önemli mesele olmasa istemem zaten bunu senden.
Takip diyordum. Dün gece seni takip ettim. Sağdan.
Ah.
Baban ölmedi, saklanıyor. Hatta bence sen de ona yardım ediyorsun. Babanı ortaya çıkarmanın en iyi yolu ne? Seni elimde tutmak. Nasıl olsa arayacak değil mi?
Yeah.
Vay anasını. Ne kadar şanslısın, bu kadar çabuk beklemiyordum. Ne iş? Siz ayrılmadınız mı? Niye ağlıyor?
Telefonu ver.
Yok, ben hallederim. Dur orada. Zeynep'ciğim, aradığınız Kerem'e şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar da denemeyiniz. Çünkü siz ayrıldınız. İşte bu kadar. Az daha yolumuz var. Yürü.
Ne oldu, ne dedi?
Aksel açtı. Kerem'e ulaşılamıyor dedi.
Ne yapacağız şimdi? Kesin kesin bir şey olacak şimdi. Gidelim, gidelim bir şekilde bulalım nerede olduklarını. Hadi.
Soldan aşağı. İşte geldik. Burası. Babamla ilk kamp attığımız yer. Daha dün gibi aklımda biliyor musun? Otur lan şuraya. Canını yaktırma bana.
Ay, ellerimi çöz. Tüfekten kurtul. Sonra gel konuş benimle bakalım kimin canı yanıyor.
Vallahi hiç öyle bir niyetim yok. Hele şöyle bir durumda hiç gerek yok. Böyle gayet iyi. Ama baban arasın, onu da yaparız söz.
Bak babam aramayacak. Çünkü babam öldü.
Vallahi ama. Yalan söyleyerek kendini mi kurtarmaya çalışıyorsun, babanı mı?
Bak, ben de ilk başta babamın hayatta olduğunu düşünüyordum. Sonra parçalandığını öğrendim. Can yeleğini suda bulduk.
İşte orada çuvalladın Sayar. Teknede can yelekleri tamdı. Unuttun herhalde. Korktun tabii. Ay. Sekiz yaşında falandım. Çadırı buraya kurduk. Yattık uyuduk. Sonra kalktım. Babam yoktu. Gece, karanlık. O kadar korktum ki. Korkudan büzüştüm çadırın bir köşesine. Sabaha kadar ağladım. Sonra sabah babam geldi. Tabii ben ağlamaktan gözlerimde yaş kalmamıştı yani. Ne dedi bana biliyor musun? Korkmamayı ancak korkarak öğrenirsin dedi. O günden sonra da hiç korkmadım.
Benim abim öldü. Sonra babam elimden tutup havaalanına götürdü beni. Ve doğal olarak ağlıyordum. Gitmek istemiyordum. Sonra döndüm ona baktım. İfadesizdi. Hiçbir şey. Kımıldamıyordu. Sonra da Amerika'ya gittim. Benim de babamla olan anım bu. O yüzden bana baba anıları anlatıp artistlik yapma.
En azından benden şanslısın. Baban hala yaşıyor. Beraber bir sürü şey yapma ihtimaliniz hala devam ediyor yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.